Fenomen Aleyna Eroğlu bir dönem birlikte olduğu eski futbolcu Batuhan Karadeniz tarafından darp edildiğini iddia etmiş, taraflar mahkemelik olmuştu. dört buçuk yıla kadar hapsi istenen Karadeniz'in yargılanmasına başlandı. Aleyna Eroğlu ilk duruşmada alacağımı istemeye gittim, bana saldırdı dedi.
Tehdit, hakaret, darp. Susmadım, susmayacağım da.
Alacağımı istemeye gittim, bana saldırdı dedi. Eski futbolcu Batuhan Karadeniz'in eski sevgiliye darp davası bu ifadelerle başladı.
Bu benim ilk şiddet görüşüm değil. Sayamadım kaçıncı kez.
Öyle bir şey söz konusu değil.
Fenomen Aleyna Eroğlu bir dönem birlikte olduğu eski futbolcu Batuhan Karadeniz tarafından otelde darp edildiğini iddia ederek şikayetçi olmuştu. Dosyaya darp raporu ve Karadeniz'in küfür içerikli tehdit mesajları da girmişti.
Otelde saçlarımdan sürüklediği görüntüler de mevcut.
Tehdit, hakaret, darp.
Kasten yaralama ve zincirleme şekilde tehdit suçlarından dört yıl altı aya kadar hapis cezası istenen Karadeniz ise tüm iddiaları reddetmişti.
Öyle bir şey söz konusu bile değil.
Davanın ilk duruşması görüldü. Karadeniz mahkemeye gelmedi. Eroğlu ise vermiş olduğum borç parayı istemeye gitmiştim, o gün beni darp etti dedi.
Parça parça üç yüz bin lira para verdim.
Yalan konuşuyor. Benim onun parasına ihtiyacım var.
Tanık olarak dinlenen otel görevlisi darba maruz kaldığına dair bir belirti görmedim dedi ifadesinde.
Sürekli olarak sosyal medyada gönderme yapmaktadır.
Mahkeme Batuhan Karadeniz'in gelecek duruşmaya katılmaması durumunda hakkında yakalama kararı çıkarılmasına karar vererek duruşmayı erteledi.